Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Siz sevgili yay burçlarıyla devam ediyorum. Güneşi, yükseleni ve ay burcu yay olan siz dostlarımla bakalım Şubat ayı nasıl geçecekmiş, bunu değerlendireceğiz. Hadi bakalım şöyle deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle açılsın diyorum. Ve evet, hadi bakalım şöyle geldi. Kartlar şunu söylüyor öncelikle. Çok çocukça bir zevk aldığınız, ruh eşi olarak değerlendirdiğiniz, belki çocukluktan tanıdığınız, belki ruhen tanıdığınız kişiye yönelik aslında son 2 haftalık süreçte düşünüp taşındığınız ve artık karar alma vakti geldi deyip kararınızı belirtmek adına mesafeli kalmak, uzak kalmak, geriye çekilmek, sessiz olmakla ilgili bir sürece girmişsiniz sanki. Ama bakalım gerçekten bu düşünceleriniz sizde Şubat ayına nasıl etki edecekmiş, bunu değerlendirelim. Hadi bakalım siz sevgili yay burçları ve Şubat ayı. Güneşi, yükseleni ve ay burcu yay olan siz arkadaşlarım için açıyorum. Şubat ayı sizi ne bekliyor? Farkındalığınız ne olmalı? Hadi bakalım Şubat ayı. O, tamam, pekala. Peki farkındalık diyelim. Şubat ayı farkındalığınız. Evet, bu kadardı, tamam. Pekala, hangi burçlardan etki alıyorsunuz Şubat ayı arkadaşlar? Öncelikle buraya baktığımda Balık burcu var, Terazi burcu var, Başak burcu var, Koç burcumuz var, yine Aslan burcumuz, yine su grubu Yengeç, Akrep ve Balık olmakla birlikte Başak burcu ve Kova burcundan etki alma ihtimaliniz yüksekmiş arkadaşlar ve şöyle söyleyelim, buradaki Kova ile ilgili, yani nasıl söyleyelim, aslında bilinmezliklerle gelen, yani son 7 aylık süreç içerisinde belki son 7 saatlik bir süreç bu videodan önce, hani böyle birazcık hani kaçak durumlar yaratan ve sizi kaçak enerjisi dolayısıyla hani böyle dengesizliğe ileten bir kişi olmalı. Farkındalık anlamında bunu görmeniz gerektiğini söylüyor. Çok ihtiyatlı olmak, tutkunun peşinde gitmektense Şimdi Azize enerjisi diyeceğim şöyle. Şimdi Azize enerjisi ne hissettirir dersek, Azize bize şunu ifade eder. Der ki sen saf, bilmeyen, tecrübesiz, deneyimsiz biri değilsin. Sen iyi, kötüyü, çirkini, güzeli, her şeyi bilen bir enerjisin. O yüzden diyor, safa yatma, salaklığa yatma, hani böyle görmezden gelme, bakar körlük yaşama. Sen zaten biliyorsun, tecrübelisin, deneyimlisin. O yüzden karanlıkta kalarak kendini karanlıkta yoksunlaştıramazsın. Karanlığın farkındaysan aydınlığa gideceksin gibisinden bir uyarıda bulunur. O yüzden bunu ifade etmek istedim. Şimdi buradaki uyarı işte tam olarak şunu veriyor. Diyor ki zaten diyor farkındalığını alman, tutkuyla, hayatına canlılıkla almak, katmak istediğin bu enerji, işte aşk enerjiniz, tutkunuz, işinizse iş enerjiniz değil mi? Ama burada birazcık böyle daha çok aşka dair geliyor. Sizin bir an önce işte hareketlendirmek, canlandırmak, tutku dolu, ateşli bir ilişkiyi yaşamak ya da böyle coşku dolu bir birlikteliği yaşamakla ilgili isteklerinize son 7 aylık süreçte ay enerjisinde kararsızlıklarla gelen, gelgitlerle gelen, ne yaptığı belli olmayan, bir giden bir gelen ama duygusal anlamda sizde iniş çıkışlar yaratan durum ve konulara dair artık ustaca davranmanız gerektiğini söylüyor. Özellikle 2 Şubat itibariyle, özellikle 9 Şubat itibariyle arkadaşlar ihtiyatlı davranmak. Çünkü tecrübelisin, deneyimlisin, bunun farkında tavır ve davranışlar sergile ve sen kaç diyor. Artık kaçma sırası sende. Nereden kaçacağız? Karşı tarafa duygu yoğunluğumuzu belirtmekten kaçacağız. Artık duygularımızı öyle coşku dolu, tutku ateşinde ifade etmekten kaçacakmışız arkadaşlar. O yüzden farkındalık bu olacakmış. Peki Şubat ayı. Şimdi Şubat ayı belki de birçoğunuzun hayatına adil kavramlar getirecek. Mahkeme konuları olabilir, evlilikle ilgili adil sonuçlara, adil kalınması gereken işte bir boşanma olabilir. Akabinde uzun bir süredir molada olduğunuz, uzun bir süredir düşünmek istemediğiniz, konuşmak istemediğiniz, ailevi konulara dair mahkemelik olduğunuz süreçlere dair de adil bir çözüm gelir burada. Çünkü şöyle söyleyelim, işte hani miras konuları varsa miras konularıyla ilgili en nihayetinde güzel haberlerin geleceğini söyleyebilirim. İşte mahkeme konuları varsa bu mahkeme konularına rağmen iyileştirme yoluna gitmekle birlikte tekrar yeniden hareketli bir sürece girileceğini söyleyebilirim. Aynı zamanda şimdi asılan adam ve keşiş kartı bana burada birazcık şunu da ifade eder.
Üst solunum yolları ile ilgili sağlıksal konulara da dikkat edelim. 12 Şubat, 9 Şubat'la 12 Şubat tarihleri böyle birazcık bize günlük yaşantımız içerisinde yediğimize, içtiğimize, giydiğimize, kendimize dikkat etmemiz gerektiğini söyler. Aldanabiliriz, böyle biraz bakar körlük yaşayabiliriz, enerjimiz kırılabilir, modumuz düşebilir, bağışıklığımız düşebilir. Ki şöyle 11 Şubat'ta Merkür Kova'ya geçecekmiş. Şimdi Merkür'ün Kova'ya geçmesi belli ki sizin iletişim dilinizi böyle birazcık daha hızlandıracak. İletişim dilinizi böyle hani şöyle söyleyelim. Çünkü Merkür Oğlak'tan Kova'ya geçecek. Oğlak da şu etkiyi vermişti bize. Sabırlı olmak, dilimizi tutmak, konuşacaksak ne için konuşacağız değil mi? Yani mantıklı, ağır konuşacağız çünkü. Öyle her şeyi, aklımıza gelen her şeyi söylemeyeceğiz. Böyle bir etkiden bizi rahatlatıyor. Yani şöyle söyleyelim, 12 Şubat'tan sonra gaflarda bulunabilirsiniz çevrenize yönelik. Gaflarda bulunmamak adına, özellikle yakın çevrenize, ailenize gaflarda bulunmamak adına böyle birazcık dilinizin kemiğine de dikkat etmeniz gereken bir süreç olmalı. Ve üstelik her şeyi kişisel almamanız gerektiğini. Çünkü duygusal hassasiyetiniz oluşacak 12 Şubat'la birlikte ama aynı zamanda yine 12 Şubat'la birlikte duygusal hassasiyetinizle birlikte diliniz sivrileşecek. Yani hem ihtiyacınız olan bir duygusallık ama bu ihtiyacı yok sayan bir gösterişiniz olacak dışarıya yönelik. Beklentiniz artacak. Hani güçlü bir görüntü verirken içeride beklenti dolu olmak sizi dengesizleştirecek arkadaşlar. O yüzden lütfen neyseniz o olun. Yani hani şöyle söyleyelim, canınız ne istiyorsa onu yapın elbette ama adil olmak kaydıyla. Yani ne kırılın ne de kırın. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi 11 Şubat'ımız da burada. Şimdi 11 Şubat'la birlikte ikili ilişkilerinizde özellikle partneriniz varsa, ex partner ya da şu anki partner fark etmiyor. İlişkinize yönelik daha adil çözümler bulacağınız bir süreç, iyileştirmelerde bulunacağınız bir süreç. Artık konuşmaktan kaçmayacağız. Çünkü Merkür Kova enerjisi belli ki size modernizmle geldiği gibi umutla gelecek. Amaç edindiğiniz şey tekrar yeniden ilişkiyi canlandırmak, hareketlendirmek olacakmış. Bir de şimdi aranızda tutku enerjisinin çok yüksek olması dolayısıyla böyle iyi ve doğru yapmak, kendi enerjinizi kırmadan, kendi doğrularınızı es geçmeden, kendinize haksızlık etmeden ilerlerseniz ve karşı tarafın kaygan bir zeminde olduğunu bilerek sizi de düşürmesine müsaade etmeden hani çok sıkı bir kontrolü değil de Kendinizi şöyle söyleyelim. Akışa bırakıp durumların kendiliğinden ortaya çıkmasına izin verin. İşte demek istediğim buydu. Kontrollü olmak ama bir yandan da kendinizi akışa bırakmak. Neye kontrollü olacağız? Dengede kalmaya, kendi iç dengemizi korumaya. Ama neyi yapacağız? Akışa bırakıp durumların kendiliğinden spontan bir şekilde ortaya çıkmasına izin vereceğiz. Orayı da kasmayacağız. Orayı da kasvete sokmayacağız. Çünkü 12 Şubat itibariyle böyle bir kasvete girmeniz, gölgelenmeniz mümkün. Kim dost, kim düşman anlayamıyorum deyip işte ailede, yakın çevrede, kuzen ilişkilerinizde sıkıntılar yaşama ihtimaliniz, hani şöyle bağlılıklardan ziyade bağımlılık oluşturma ihtimaliniz. Aynı zamanda alkol kullanımı varsa alkole dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak. Sağlığa özellikle dikkat edelim. Dediğim gibi 9 Şubat, 12 Şubat tarihleri alkolle gelecek bir sağlık sorunu yaşama ihtimaliniz de var. Bu nedenle lütfen kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. Aynı zamanda yine hızlanacağınız bir süreç 20 Şubat sonrası, yani balık yeni ayından sonra hızlanacağınız, organizasyonlara katılacağınız, böyle nasıl söylesek ilişkinize yönelik, birlikteliğinize yönelik, iç dinamiğinize yönelik artık durmakta olan konuların hızlanacağı, hız alacağı, adil sonuçlarla karşılaşacağınız, hakkınızı alacağınız bir süreç. Çünkü ilahi zamanlama en nihayetinde iş başında ve sizler kendinizi kontrollü olmayı bir kenara bırakıp akışta kalmaya niyet ederseniz, sabırlı olduğunuz için, azimli olacağınız için barışın ve gelen barışın doğru zamanda ya da hayatınıza akan enerjinin doğru zamanda girdiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. O yüzden çok güzel. Farkında, hani şöyle söyleyelim, Şubat ayı size aslında çok büyük etkilerle geliyor. 3 büyük arkanayla alıyorum ama tamamlanmayı yaşarken de hareketli, tam da istediğinize göre bir süreci başlatacaksınız Şubat ayında. Şubat ayında başlatacağınız enerji, iyileştireceğiniz enerji sizi 20 Nisan'a götürüyor arkadaşlar ve 20 Nisan'da çok daha güzel etkilerle Şubat ayında ne ektiyseniz Nisan ayında onu göreceğiniz bir süreç olacak. Şimdi şöyle, ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir dedi. Durumları değerlendirmek için olayların durulması gerekiyormuş arkadaşlar. Hayatınızda askıya aldığınız, molada bıraktığınız, bakış açınızı değiştiremediğiniz ama değişmesini İstediğiniz, değişmesi gerektiğini bildiğiniz fakat burayı bir türlü iyileştiremediğiniz durumlara yönelik artık tamamlanma vakti. Tamamlanma vakti bu kadar yakınken tekrar yeniden hayat enerjinizin gelmesi, tekrar yeniden canlı, güçlü, hayatın içinde cesur ilerleyebilmek için dediğim gibi yanlışın, hatanın, çirkinin, kötünün ne olduğunu bilerek, neyi seçmemiz gerektiğini bilerek bu enerjide olmak gerektiği ve yenilenmek ve hani bu yenilmeyi iş alanlarınızda, usta olduğunuz alanlarda yapacaksınız ve duygusal alanda sizi geri çeken her bir konuya artık en nihayetinde kendi dengenizi bozmadan, kendi hayat akışı içinizde güçlü bir tutum sergileyerek ilerleyecek olmanızmış arkadaşlar. Güzel, çok güzel. Şubat ayı size çok güzel gelecek. Dediğim gibi 2 Şubat, 9 Şubat geliyor buraya. 11 Şubat'ımız var yine, 8 Şubat'ımız var ve 12 Şubat. Yani Şubat ayı neredeyse size çalışıyor arkadaşlar. O yüzden güzel olacak her şey, hiç merak etmeyin. Yeter ki affedin. Geçmişte ve şu anda kin duyduğun herkesi affet ki aynı sorun ve enerjileri kendine çekme. Geçmiş pişmanlık gelecek endişe taşır. Şimdiki zamanda yaşamalısın. Hayatınızın her alanında sizi üzen, bunaltan bütün kişi ve olayları affetmeli. Evrenden sadece sevgi kabul etmeliymişsiniz arkadaşlar. Ve bunu yaparken lütfen 11 Şubat, 12 Şubat tarihlerini baz alın. Yani bu tarihlerde böyle buna dair bir meditasyon çalışma yaparsanız muhteşem olur. Affetmek ama önce kendinizi, geçmişi geleceği düşünmeden şu anki enerjide ne demişti? Akışa bırakıp durumların kendiliğinden ortasına çıkmasına izin ver. İzleyici ol dedi. Yani kontrolcü, harekette, eylemde, düşüncelerini ifade eden değil. Azize enerjisindeki gibi pasif aktif ol dedi. Dünyevi durumlara dair pasif, manevi alanlarda aktif olacağınız bir süreç olmalıymış Şubat ayı arkadaşlar. Peki, her zaman elinizden gelenin en iyisini yapın, kendinizi onurlandırın dedi. Taçlanmış bir barış var. Venüs'ün özel hayvanıdır güvercin bu arada. Adil sonuçlar, zaten adalet burada. O yüzden çok da güzel olacak. Olduğunuz kadını veya erkeği onurlandırın. Hayalinizi ifade etme riskini alın. Eyleme geçmek tam anlamıyla yaşamak ve kendinizi ifade etmektir.
Tutku, yani sizin tutkunuz iş hayatınızla ilgili usta olduğunuz yerlere dair yapmak istediğiniz, hayali gerçekleştirmek istediğiniz alanlar olmalı. Bırakın duygusal hayatınız sizin hayatınıza akıp gelsin. Arkadaşlar, orayı kontrol etmeye kalkışmayın. Orası sizi batırıyor zaten. Sizin oysa yükselmeniz gerekiyor. Hayat amacınızı yerine getirebilmek adına, hayalinizi gerçekleştirebilmek adına hayatı canlı, tutkulu, eğlenceli geçirmeniz gerekiyor, değil mi? Ama işte aşk hayatınız size bu anlamda pranga oluyor. Bu prangayı artık bırakma zamanı geldi dedi burası. Peki ayın fazları. Ay enerjisi size ne getirecek? 5 Şubat Aslan Dolunayı. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var dedi. Dedi ki, boğa temasıyla da geldi. Yani inat ettiğin duygusal hayatından çık, hayallerini uygulanabilir bir plana sok dedi burası. Hadi bakalım. Yani 5'inde gerçekleşecek olan Dolunay size bu etkiyi getiriyormuş ve 20'sinde gerçekleşecek olan balık yeni ayıysa başarının anahtarı kendinize güvenmek dedi. O çok güzel. Aslan enerjisi çok yüksek geldi bu arada. Liderlik et neye? Kime? Kendine. Her zaman elinden gelenin en iyisini yap. Tacını kendin tak. Birilerinin takmasına ihtiyacımız yok çünkü. Bunu yaparken adil kal, güzel kal. Çok güzel geldi. Peki aşktan, aklınızdaki kişiden alalım mesajı. Şubat ayı aklınızdaki kişinin enerjisi diyelim. Aşkın canımı acıtıyor, bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum dedi. Evet. Merkür Kova değil mi? Dilimizin kemiği olmayacak. Belli ki 11 Şubat sonrası sözlerimize dikkat arkadaşlar. Karşı tarafın canını acıtacağımız bir sürece giriyormuşuz. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.